Şu sahur videosunu izleyelim mi? Ben bunu izlemedim.
Hadi başladık mı?
Başını biraz gördüm, bir, bir dakikasını falan, çok eğlenceli duruyor video.
Ha? Hadi gel gel.
Ben hello diyeyim mi?
De tabi. Ha?
Hello diyeyim mi?
De tabi.
Hello. Herkese iyi haftalar.
Bir dakika.
Bu saatte ne yapıyoruz? Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Oğlum bana belli saatlerde çok gülme krizi gelir.
Buna Ramazan davulcusu muamelesi yaptık. dokuz dakika geç kaldı ama. Gel dedim, saat dörtte dedim. Bizi dedim uyandır.
Tabii geldi. Gelmez diye düşünmüştüm.
Sahura doğru başlıyor. Noluyo yayla. Çapçap Usta'nın sahur tarifi olarak da video çekelim dedim. E neden dörtte dedim?
Çap çap usta kim?
Etkisi olsun, gerçekçi olsun diye. Yani işte
Bir kişi de demiyor ki neden sahura çekiyorsunuz? Ama nasıl başka türlü yayınlayabilirim?
oğlum bunu, bunu de, deseydin ya bana. Abi biz gündüz çekelim, sen uykulu gibi yapsaydın demedin.
O zaman rol.
Oyuncuyuz biz. Biz niye oyunculuğumuzu kullanmıyoruz? Saftirik. Düdük.
Bu kadar iyi oynayamayabilirdim oyunculuğu.
Aşkım ama olsun gel hadi. Tava böreği yapacağız. Kahvaltı hazırlayacağız. Ama inanılmaz bir tava böreği tarifim var. Siz de yapabilirsiniz.
Siz ne yapıyorsunuz bu arada? Allah kabul etsin.
Ben tutamıyorum. Benim mide izin vermiyor ne yazık ki. Abi üç yıl üst üste tuttum. Bu yıl midemin sıkıntı çıkartacağı tuttu. Tutamıyorum hiçbir türlü. Doktor da tutma dedi bana. Tutarsan hastalığın ilerler dedi. Ya gastrit var bende. Ve hafif bir mide delinmesi başlamış. Eğer tutmaya devam edersen bu sıkıntı yaratacak sana büyük ihtimalle dedi. Yapma dedi. Bak dinle beni dedi çocuğum. Ben de tamam dedim. Tutmuyorum artık. Hadi gel.
Adam bunu sahurda izlemiyor ki Ceyda.
Kim kaç gibi izliyorsunuz <laughs> videoları?
İşte mide delinmesi hep bunun yüzünden oluyor. <laughs> Kurtulamıyoruz lanetten ya.
Tam olarak kaç gibi izliyorsunuz?
Gülünecek bir şey değil ki ya.
Kahvaltı bence sahurda yenilebilecek minimum en güzel <laughs> yiyecek. İyi bak.
Nasıl bir cümleydi lan o?
Börek ve kahvaltı yapacağız. Karnını tok tutacak şeyler yiyeceksin.
Aşkım ben şimdi
Yumurta, makarna, ay makarna olabilir.
üç tane yufka, yarım su bardağı süt veya beş altı yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, beyaz kaşar, maydanoz.
Beyaz kaşar mı?
Beyaz kaşar.
Ben rüyamda acayip güzel gitar çalıyorum arkadaşlar. Böyle bir melodi olamaz abi. Ürdün videosunu çıktık. Ürdün gibi bir yerde böyle çıkmışım tepeye. Bir elektro gitar çalıyorum. Aklın çıkar. Diyorum ki şu melodiyi aklımda tutup çalsam yani dünyanın en iyi gitaristi olurum. İnanılmaz melodiydi ya.
Benim rüyaların saçmalık seviyesi. <laughs>
<laughs>
Yok vallahi çok güzel çalıyordum ya. Ama böyle çok tepede helikopterle almaları lazım beni.
<laughs> Ceyda ablanın bakışı.
Teflon tava, sıvı yağ.
Bunlar burada değil ki. O çok büyükmüş ya salatalık.
Abi maydanoz.
Ne arıyorum ya?
Köpekler niye bizim gibi malak gibi uyanmıyor? Sen nasıl böyle uyandın ya?
Abi dinç uyanmış ya.
Yol geldim ya.
Ha doğru.
Ha gözlerinden belli, bu da cancıklaşmış. Sıvı yağ. Çap çap hadi.
O burada değil.
Bu ne lan?
Sıvı yağ yerine zeytinyağı olur mu? <laughs> Su şişesi aldım kendime. <laughs>
Ne bu?
Su şişesi görmüyor musun?
Düdük müsün gerçekten? Kav ka Ceyda sen boyun kaçta sen bunu?
Rengi çok güzel lan.
Öyle dikmiyorsun oğlum.
Rengi baya güzel bu arada.
Dümdüz iç.
Buradan çekiliyor bir de.
Evet şöyle.
Ya aşkım iki litreyi insan gibi içseydim bunun bu kadar böyle tekniker bir şey almana gerek var mıydı?
Ben <laughs>
Böyle bir de buralarından ayrı bir şeyi var falan. Bu manası ne bunun? Paramı çok düzgün şeylere harcıyorumdur.
Ha, ihtiyacım olan bir şeydi.
Yani ne gerek var ya?
<laughs>
Tava tava. Boş ver suyunu.
Yavrum al şuradan.
Aşkım hadi ama ya lütfen ya.
Hep şey yaparım. Ezan okurken su içilir mi? Bunu hep siz de düşünüyorsunuz değil mi?
İçilirmiş.
Ceyda tavayı ver
Ben onu çok araştırdım çünkü. Gittim hocalara falan <laughs> sordum. İçilirmiş.
artık ya.
Aşkım tava
Ezan bitene kadar. Ezan bitince kesiyorsun.
yok burada ya.
Nerede ya? Tava mı gitmiş? Hayır çok küçük. Çile mi yapıyorsun? Büyük tava.
O ne lan?
Kız siz nasıl kalktınız bu nasıl? Ne alaka kalkacaklar tabii. Bunlar hep kalkar biz kalkınca.
Burada yapacağım. Ada mutfak alacağız buraya.
Ha Ikea'da böyle varmış siz de biliyor musunuz? Böyle şu kadar bir şey.
Ceyda tavayı ver ya. Abi böreği yapacağım.
E tamam burada yapmayacak mısın? Ben dedim böyle <laughs> salak gibi oluruz dedim. Nasıl olacak bu iş?
Bu hele beş saatte ayılıyor.
Ben normalde bir şey yapacağım zaman arkadaşlar mesela altıda diyelim ki sporum. Bir saat önceden kalkarım. Hatta bir buçuk kendime gelmek için. Kahve falan içerim. Ben kendime gelemem ki.
Ver.
Az önce yataktan kalktığımda geldim.
Ben kalkmayacağım, buradan yapacağım bu sefer. Sen yapacaksın biraz.
Allah Allah ben niye böyle bir şeye maruzum şu an?
Bir iki yemek kaşığı nasıl hesaplayacaksın ondan? Hadi yapma.
Ya göz kararı Refika atıyor.
Ya aşkım Refika yıllardır yemek yapıyor.
<laughs>
Kadın zaten tarifi oluşturan insan.
Biz de yapıyoruz yıllar.
Biz tarife uymaya çalışan insanız şu an.
Tarif oluştururlarken göz kararı yazıyorlar abi. Gözüm karar vermiş bir şekilde. Şşt.
Bu bir.
Göz kararı. Buçuk mu? Ne? Ne alakası?
Bu iki.
Hı!
Kaşığı sıvı yağ ile... Kaşığı mı yağlayalım?
Vallahi sen oturuyorsun gene ben çalışıyorum. Ha. Bu işte adaletsizlik var.
Beraber. Bir de kaşık çatal ver.
Ay güzel bir şey yaparız ama sahur şimdi üçümüz. Ha?
Sen git lan evinde yap.
Yunus üzgün.
<laughs> Ezan okur çocuk gidene kadar.
Abi simit alırsın. Bir tane ver oradan. Sana veririm şu iki litre suyu. Yola gidersin. <laughs> O boyunca içersin.
Bunu içtiğiniz zaman işte ertesi güne Neden ya?
Kaşık kaşık.
Koy işte ondan.
Ne demek be?
Yumurta falan da güzel oldu. Ne oldu lan? İçecektim. Uyku mu geldi? <laughs> Kamerada arada böyle görüntüler olursa bilin ki Yunus daldı. <laughs>
Ha yakın çek diyordun sen artık. Biraz daha yakın çeksene, bir şey deneyecek.
Aa, biraz daha yakın çekebiliriz Yunus. Eski videolar çok yakın, çok güzelmiş.
Ceyda. Heh, Ceyda böyle karar vermiş.
Böyleymiş hep.
Birincisi biz çekiyorduk. İkincisi mutfakta zaten. Mutfak zaten şu kadardı.
Tamam işte ben o samimiyeti özledim. <laughs> Siz çok değiştiniz mutfak büyüyünce Fırat Bey <laughs> ve Yunus Bey. Ben hep aynı samimiyetim.
Eskiden videolarınız daha samimiydi abi.
Kalktık çöle gittik ya.
Dörtte
Bu arada noluyo ya, ben ilk kanal açtıklarından beri takip ediyorum. Hiç değişmediler la. Çok iyiler.
kalktım sahur videosu çekiyorum. Ne anlatıyorsun ya? Samimiyet diyorsan al gerçek. Daha gerçek bir şey olamaz.
Hadi.
Ben tarifimi vermeyi unutmadım. Unut, veriyor muyum sence tarifimi ben şu an? Anlıyorlar değil mi? üç kaşık yemek yağı, yumurta koydum.
Yemek.
Üç kaşık yemek.
Aman. üç kaşık yumurta koymuşum şuraya. Yumurta koymadım. üç kaşık yoğurt koydum be. Gördüğünü sen de anla. Bir tane de yumurta kırıyorum.
Benim uykum biraz biraz açılacak şimdi. Dur geliyor. Annelerimizin Allah razı olsun.
Bu bayağı diyet yemeği oldu bu arada. Oluyor yani.
Benim annem öğretmendi biliyorsunuz. Gelsin anam canım anam. Sabah uyandığımızda biz okula gitmeden önce bizi hazırlardı. Kek pişiyordu sabah oğlum. Ben sadece kek yediğim için sabahları kahvaltıda nasıl yapıyordu bilmiyorum.
Evet.
Gece ha, bayağı.
Seni çok şımartmışlar ama.
<laughs>
Doğru ama erkek çocuğuyum ya işte.
Vallahi şımart.
Birazcık yağ verir misin aşkım? Azıcık yağ dök şuraya.
Aşkım çok yağ istedim ya.
Hiç yağ döktün mü yoksa ben? Yok, döktün mü yağ buraya?
Bundan sonra videoları sahurda çekiyorum abi.
Azıcık dök bakayım.
Karnımın gurultusunu duydunuz mu?
Tamam.
Bir de kahvaltı hazırlayıp yiyelim mi? Herhalde.
Yok yemeyelim ya. Yapalım bırakalım köşeye.
Lazım olur ileride.
Peynirli bizimki. Siz istiyorsanız ama sucuk mucuk yenmez yani öyle şeyler, anladın mı? Yanarsınız
Ya yenir abi.
Susatır.
ertesi gün. Hayır abi.
Abi adam yiyor, tamam mı?
Ben o hatayı yaptım.
Suyunu içiyor. Akşam beşe kadar uyuyor zaten.
Olmaz öyle. Bazı adaplar, bazı hakkat, hakikatler var. <laughs> Hakkaniyetler var. Hmm, çok güzel yapıyorsun.
Yarım yufka istiyorum.
E kalk kalk. <laughs> Allah Allah, onu
Yarım yufkayı elinizle iri parçalar kopararak on santimlik parçalar olabilir. Bacım nasıl bir tarif verme şekli bu ya? Şu tarifleri bilene değil bilmeyene verin be gelin. Gözünü sevdiğimin teyzeleri ya.
Şşş, sabah sabah bağırma. Al.
Sinirlendim, uykum açıldı.
Ay karnım gurulduyor, çok açım.
Bir dakika dur dur. Bay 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 bay.
Bence o ondan fazla.
Güzel. Yarım yufka dedi. Yarısı değildir herhalde.
Elinizdeki yufkanın yarısı ile yarım yufka aynı şey mi?
İşte onu diyorum, teyzenin verdiği tarife bak.
Ya şu ya.
Yani yarım yufka ne demek?
Onu alacaksın, ikiye böleceksin yarısı. Aa!
Fırat. Baklava hamuru. Ha, aynı şey.
Bir dakika, bunun yarım olduğunu nereden biliyoruz? on santim dediğine göre en fazla. Şu yanlarını alıyoruz.
Tavada börek yapmak bence kolay bir şey. Böyle pratik bir şey olabilir. Yani daha yapmadık tabii.
Yok ya.
<laughs> Tahminim öyle bir şey. <laughs> Sahurda
on santim.
Aa bu şey mi lan?
beş dakikada börek yaptım.
Şu yuvarlak börek.
Ama biz bir saatte yapıyoruz. <laughs> O yüzden biraz erken kalktık.
Mükemmeldir bu arada.
Tavaya diyor gelişi güzel koyun diyor. Dur ya bir dakika dur.
E bir de ben koyabilir miyim bir tane?
Ya çok iyi tarif etmedim mi? Yuvarlak börek. Sanki tava kare.
Tamam şu. Ne yapıyorsun? Bu ne? Ama böyle yayacağız bunu. Değil mi lan? Dur. Bu ne ya?
Ya ziyan etmiyorum böyle bak. Heh. İçine koyacağımız peyniri ben ayarlayayım. <laughs> Refika'dan aldığım tahta kesme tahtasını da keseyim. Tahta kesme tahtası ne lan?
Börek konusunda uzman çıkabilirim.
Kaç kat daha yapacağım öyle?
O kadar yeter, bu kadar zaten.
Bu arada bu tarifi deneyin, çok iyi oluyor.
O kaç kat olmuyor.
Ne demek o?
Gel sen yap da biz seni çekelim o zaman.
Çok biliyorsun. Allah seni kahretmesin, doğru.
Öyle işte. E tabi malzemeyi nereye koyacaksın cancık?
What is this yavrum? Yeterli. Birkaç kat yapacağız. Yeterli. Bak bunun abisi çok güzel oldu bu.
Yetmez, yapıştır.
Bak. Bak bak oraya bak. Bak bak bak.
Abi çok tatlı ya.
Üf, bakmazsan bakma. Kaşar mı rendeledik biz? Kaşar, ben şuraya kaşar rendeleyeyim.
Allah!
Allah ne oluyor lan?
Ay suyu çok açtım yanlışlıkla. Allah kahretmesin.
Şuraya kaşar rendeleyeyim ben.
Ya tabağa rendelenir. Oraya nasıl rendeleyip alacaksın oradan? Ben maydanoz sevmiyorum börekte falan. Çok koyma.
Tahtayı böyle pat pat yaparak.
Börek değil onun adı, börek.
Börek.
Buna börek demeyin, çıldırıyorum.
Börekte.
Püsküt. Börek.
Bisküvit ne be?
Börek.
Bisküvit.
Bö- börek.
<laughs> Bisküvi.
Börek.
Ya ne kadar zor olabilir bir şey börek demek?
Börek çok,
Börek. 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 Ben öğret diyorum lan.
çok hoş. E senin de E'lerin geniş.
Tamam da bazen ama.
İşte bazen de börek. Ay Ayten sahurda Nimet Hanımlar bize bir şey yapmış. Sahura gelmişler artık. Sahura misafirliğe gidiliyor mu?
Gider.
Oha saçma.
Gidilir.
Var giden.
Gidilmez artık.
Bazı aileler var ya, hiç kopamıyorlar. Onlar gidiyor.
Kompu komşusuysa olabilir.
Tamam zaten kopamıyorlar dediğim o, aynı apartmanda yaşıyorlar yani. Çok oldu sanki.
Bol peynirli abi, bizde malzeme çalmıyor.
Ne diyorsun? Biliyor gibi benziyorsun bu işlere. Anlıyor gibisin. Yarısını gezdirin mi?
İçine koyacaktın onu.
Cancık.
Çatalla yoğurt sosu konmaz ama. Çok koyma, çok koyma, patlar. Çok koydum Fırat.
Ya zaten bu komple girecek buraya. Bir kere daha koyacağız. Bitecek zaten. Bu kadar. Peynirimizin içi bu. Koyduğu peynire bak teyzenin. Bizim koyduğumuz peynire bak.
Şundan biraz lazım.
Bu tava böreğini çok güzel yapacağım. Çapçap Usta'nın öğrenciler için harika tarifi.
Çap çap usta.
Öğrenciler için.
Kim?
Kaç dakika pişecek?
O konuda hiçbir fikrimiz yok abi.
Var mı iyi bu konuda?
Eyvah.
Yandan patladı abi.
Şey mi? Ee, Felik Felik Fel... Neyse o Ayşe abla mı?
Hep böyle şeyler oluyor. Gülme ama öyle yani.
Su koyayım da yanına çay.
Evet. Ha okey.
O yüzden orayı hemen yamıyorum abi. Ve bunu becerebilirsem efsaneyim, bir dakika. Hı. Onu çevirip bunun üzerinden şey yapmamız lazım. Çünkü patlayacak yoksa arkadaşlar.
Altı pişince sertleşecek.
Patlamaz aşkım. Sertleşecek o.
Sonra onu çevireceğim böyle.
Gerçekten çok biliyorsun.
Biliyor çocuk. Ah.
Sen kaç senedir hayattasın da kaç tane yemek yedin? Ben kaç tane yemek yedim?
Herkes kaç senedir hayatta olduğunu yorumlara yazsın. <laughs> Ona göre değerlendireceğim. Bu saatten sonra herkes yorum yaparken yazacak. Ben otuz beş yıldır hayattayım. Ben yirmi bir yıldır hayattayım yorumumu yapıyorum. Bu yorumları böyle görmek <laughs> istiyorum.
yirmi bir yıllık hayatımda ne gördüm ne duydum gibi şeyler söyleyeyim. Ne yapıyorum ben ya? Yemin ederim geri zekalıyım ya.
Ben niye açtım?
Onun ısınmasını bekliyorum abi.
Abi sen gerçekten uyanmadın mı?
Uyandım da o kadar uyanamadım.
Uyan, uyan, uyan. Gönlüm uyan, dayan, dayan, dayan.
Sen nasıl bu enerji gene başıma ya?
Ruhum dayan.
Sabahın köründe.
Seni de bir gün severler.
Ya.
Sevda yüklü trenler. Geldi şimdi ben uyandım. Başı raylarda derler. Sevenleri üzenler hep o yolda giderler. Düşünmeden uğra bana. Bu benim sabah şarkım oğlum. Instagram'dan takip edenler bilir.
Bu eğlence Instagram'da devam ediyor.
Savaş şarkısı mı?
Ceyda'nın hesabında haberi yok. Diyor ki haftada iki video az. O zaman gel takip et. Ne diyecektim ben? Heh.
Şakaysa şaka, komikse komik.
Bu arada en az üç haftalık like atıyor, yorum atıyor. Instagram'dan takip ediyor.
Bir saniye, videoda sponsorumuz var, söylemedik.
Ulan uykusuzlukla unutuyorduk ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Aa, aa size kod da vereceğiz, ne diyorsunuz?
Kod, ben size indirim kodu verecektim ya. Bu arada bu videoda bir sponsorumuz var tabii ki de Trendyol Hızlı Market.
Evet.
Trendyol Hızlı Market'le ister sahur ister iftar yapacağınız alışverişlerde mükemmel indirimler var. İndirimleri kaçırmamak için Hızlı Market'i takipte olun
Bana sponsor olsanıza ya. <laughs> Çok küçük geçiyorum.
Buradan aldığınız ürün fiyatı.
arkadaşlar.
Nice. Kod aldım. Yapın alışverişlerinizi. Güzel.
Hı.
Nasıl yapacağız şimdi, çok biliyorsun ya. Açıklasana, ne gülüyorsun oğlum?
Bak şimdi bunu buna döndüreceksin. Doğru mu düşündüm? Sen düşündün yani, ben doğru.
Ee, o tabak mı?
Ne yala?
Hayır ya, adam tencere başı diyor.
Yok bu ya şey.
Tencerenin kapağından tutabilmemiz için bunu nasıl tutacaksın? Mantıklı bir şey söyledim.
Oğlum tencere kapağını da elinle alıver artık ya. Önünde be kadın.
Bak bunu al, bunu
Kadın.
Kadın mı?
alıyorsun.
<laughs> Önünde be adam.
Böyle yapıyorsun, değil mi?
Olur.
Her şeyde olur. He, memnuniyetsizlik. Sormuşum videoda da beğendin mi ürünü? Güzel. Beğendin mi Yunus? Mutlu musun? Mutluyum. İyi bari. İzmir'de de başımı belaya soktum böyle.
<laughs> Hiç mutlu değil.
Çeviriyorum.
Belaya. Nasıl çevireceksin onu şimdi?
Ee.
Oha. Çıtır çıtır.
Hı.
Hii. Anasının kardeşine. <laughs> Helali hoş. Afiyet bal. Bu arada siz bunu muhabbet etmeden böyle beş karış suratınızla üç dakikada <laughs> yapabilirsiniz. Bizimki uzun sürdü diye şu an.
Evet.
Hiç öyle bir şey değil aslında.
Normalde beş on dakika sürüyor ama.
Çok iyi koktu.
Evet, çok güzel kokuyor.
Yiyecek misin?
Evet.
Yanına bir de yumurta mı yapsak sahurda?
Ha.
Börek.
Nasıl bir yumurta yapmak istersin? Senin bir yumurta tarifi.
Ay hiç yapamam. Çok güzel yaparım.
Neyi?
Ama benim elimde malzeme eksikliğim var şu an, belli, belli malzeme.
Ben şöyle bir yumurta yemek istiyorum, tamam mı?
Nasıl?
Böyle yapıyorlar ya ama böyle puf puf bir sürü oluyor. Böyle yani bak onu istiyorum.
Evet. Ayşem çok güzel yapıyor. Ayşem geldi. Onu böyle sürekli tavada çeviriyorsun galiba onu elde etmek için.
Süt gibi oluyor, anladın mı o?
Evet, evet.
Onu yapamaz mısın aşkım bana? Kocan çok istiyor.
Deneyeyim.
Ha?
Ne demek çok, ne ara çok istedin ya? Fikri ben verdim yumurta yapayım diye.
Şu an canım çekti ya.
Arada tamam. Sen böreğe bak.
Böreğe bakıyorum. Oğlum bu baklava gibi oldu baksana. Baklava hamuru olduğu belli değil mi?
Oğlum o börek çok güzel olacak ya.
Şu köşeye nutla. Maçı nutla la. Zoomla. Bak köşeye bak köşesine bak. Hı. Şimdi bak Ceyda onu yapacak.
Biraz fazla mı yağlı olmuş?
Sen ne yapacaksın Yunus? Sadece yemeği mi düşünüyorsun? Sahura yardım etmeyecek misin Yunus?
Yunis.
Pis.
Yunus çay mı demlersin? Yapar mısın böyle bir şey? Karadenizli bu. Hemen aklına çay geldi bak. Biz hiç demiyorsun ki abi benim memleketime gidelim orada çekelim mi? Demiyorsun. Neden memleketine gidip çekmiyoruz Yunus? Bizden utanıyor musun bizi akrabalarının yanına götürmeye yoksa?
<laughs> Tahminim şöyleydi.
Bak internette. İnternette.
Ya eskiden internet mi vardı oğlum? Allah'ım ya, her şey internetten bakıyorsunuz.
Alakası var abi.
Biraz da aklım... <laughs>
Babaannem bile artık böyle konuşmuyor bak. Babaannem bile. Oldu mu sence bu?
Kaldırıp bakmam lazım. Madem akıl edebiliyorsun.
Benim bilmediğim bir şey söyle ya. Onu biz de biliyoruz. Belki diyorum ki ne yapıyorsun abi diyeceksin diye yapmıyorum o hareketi. Oha yanmış. Söylemiştim.
Orada tabak var, o tabağı al.
Galiba farkında olmadan katmer yaptım.
Aşkta dertler katmer katmer.
Öyle duruyor ya.
Yumurta yaparken böyle krem peynir koyuyorum biraz. Yumurtayı peynirli yapmıyorum ama. Şey versin diye.
Rayasını. Karabiber de koyalım.
Hayır.
Krem peynirli mi?
Ya Ceyda lütfen. Aa Refika'nın tuzuyla yapalım dur.
Çok koyma ama. O biraz daha böyle şey.
Yok yok. Karabibersiz olmaz aşkım.
Kim diyor?
Sarımsak tozu nasıl olur acaba?
Olur olur ver. Yeriz. Tamam. Gece midenizi rahatsız etmesin.
Hayır çok az rayasını verecek o kadar.
Ne o koy. Sahurda yiyeceğiniz şeyleri
Şu an benim midem yandı görünce.
dikkatli seçiyorsunuzdur diye
O börekle bu yumurta birleşince çok güzel bir mide delinmesi yaşayabiliyorsunuz.
düşünüyorum. Bunu da ben söylemeyeyim artık ha. Böyle yapılmıyor o yumurta ya. Bu yumurta nasıl yapılıyordu ya?
Ben yaparım ya ver. İçgüdülerimle hallederim o işi. Yıllardır yemek yapıyorum.
Ona bir de süt koyun, tam kusun.
Tereyağı mı lazım?
Tereyağıyla yap ki güzel olsun aşkım.
Yo,
Bu arada yumurta süt koyanlar
Ya aşkım
zeytinyağıyla yapabilirim.
var.
lütfen tereyağıyla yap. Ya sağlık şeyi ya sanki ya. Sağlık Bakanlığı lütfen Ceyda'yı <laughs> kamu spotu olarak kullanabilir misiniz? Böyle dursun Ceyda. Sağlıklı beslenen kadın falan gibi böyle alttan bant geçseniz de olur. Adam Trabzonlu mu? Nerede? Rize miydi? Adam Rizeli ya. Tereyağının kralını yiyordur bu adam.
Ben de yiyorum.
Doğru değil mi?
Tereyağı sağlıksız değil ki.
Eve gidince diyorsundur Ceyda ablalarda yine aç kaldım anne. Kadın her şeye zeytinyağı attı anne.
Ya eksik.
Ya.
Evet abi.
Biliyorsun abi çok ya her şeyi çok biliyor.
Yanına domates peynir koyacağım. Çekil.
Suyu kapat da yanmasın.
Ben çekeyim sen şey yap.
Çayın suyunun altını aç bakayım azıcık.
Aa sana bizim oralardan Çanakkale'den zeytin açayım. Otelde gittik çektik. Otelin videosu gelecek. Instagram'dan takip edenler ucundan ucundan gördüler. Düzenli izlemeyen Cancık diyor ki ne oteli?
Otel açmışlar.
Aşkım bir işe yara.
Bir dakika bir dakika ne? Ben börek yaptım. Hani anam görse ağlıyor şu an. Serpil Albayram oğlum yavrum börek yapmış yıllarca sabah ona kek yaptım.
Hayırlı olsun.
O şimdi börek ustası oldu diye. Babam da diyor ki ya Antepli'ye bak baklavayı nasıl kullanıyor bak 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 görüyor musun çocuğu? Tip bu ya.
Tip.
Tip bu ya.
İzmir videosu çektik de babam arkamdan hep öyle demiş. Hoşuna gitmiş Yunus'un da. Fırat abisi eziliyor diye. Ben çıkıyormuşum odadan. Yunus'a böyle yapıyormuş bak. Bu çocuk tip ya. Çok tip bir şey bu ya. Durup durup tip ya.
Özgürlükçü. Öz neydi?
Başına buyruk.
<laughs> Başına buyruk.
Ha. Başına buyruk ya. Tam bir tip ya bu. Tip bu. Deyip duruyormuş. Ona biraz.
Az mı domates? Biraz daha koyayım.
Değil değil değil.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sen biz videoyu ge- izlerken neden am yazıp <laughs> duruyorsun? Neyse bu sefer seni banlamak zorundayım. Bye bye.
Abartmaya gerek yok.
Öyle.
Üzerine biraz tuz dökeyim.
Hemen börek yemek istiyorum. Son dakikaya doğru bir telaşemiz var. Ben bu kabuğuyla çok seviyorum yemeği. Siz de yer misiniz? Yemiyorsanız da gidin kabuğunu kendiniz kesin.
Tabii ki de sevmem Ceyda. Hayır Ceyda lütfen ya.
Güzel oluyor ama kıtır kıtır bak. Aa, çok güzel.
Yarım kabuk kesip yiyemeyenler mi var lan?
Aşağı doğru kesilmesi gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum?
Nasıl yani?
Ha, keser misin aşağı doğru şunu?
Doğru ya. <laughs> Mantıklıymış. Tersten görmüşüm yavrum ben.
Al.
Ne yapayım bunu? Şuna kekik bir şey atayım ya. Gene dümdüz böyle domates dayadı bize. Kekik var mı diye sor bana. Yunus.
Vardı vardı.
Nane koyulur mu? Yok.
Koyulur.
Ama yok.
Hayır ya, ne nanesi.
Yok aga, kekik yok ya.
Zeytin orada var işte, koyun onu. Love diye şeyi var. Kılıfı. Kılıfı mı? <laughs> Tabağı.
Love mı?
Aşkın gözü kördür gördüğünüz gibi görmüyor. <laughs> Karşında duruyor kocaman oğlum. Ay hopmuş. Umut. Ay bu zeytini beğenmedim.
Bu ne? Ölmüş o çekirdeği kalmış. Zeytinleri orada öldürmüş ya. Böyle pörsümüş zeytinler ya. İçeride benim dolapta zeytin kaynıyor Ceyda.
Git getir. Hadi zeytin işini sen yap çünkü diğer işler bende. Bunları koyduk.
Başka odaya geçince bir nefes aldım. Değişik geldi. Böyle çekelim lan bu saatlerde video.
Saçmalama be.
Aşkım çok mantıklı. Bak bu saatlerde çekeceğiz moruk. Böyle
Bu arada uyandığınızda ilk bir saat en enerjik halinizde oluyorsunuz.
videoları, tamam mı? Hepimizin günü bize kalacak. Fena fikir mi?
Fena fikir.
Aç aç. Gücüm yok şu an.
Ben de artık uyandığımda size canlı yayın açacağım. Sabahın altısında.
Senin de yok herhalde.
Abi onu kaşıkla.
Oğlum bak. Şu yumurtanın haline bak. Hiçbir şey koymadık ki içine moruk. Bıktım artık sağlıklı yaşamdan, anlıyor musun beni? Bir gün seninle çıkalım dışarı dertleşelim. Kebapçıda falan. Şöyle ağır ağır şeyler yerken ben bıktım ama. Hiçbir şey hiçbir şey koymuyoruz abi. En sevmediğim şey, en sağlıksız şey. Ne bileyim bir şey, kuyruk yağı yiyek. Anladın mı? Ya biraz şunlardan tüketmemiz lazım yani.
Öf.
Geldim canım.
Cidden lan pijaması çok iyi lan.
Sen fark ettin mi yalnız böreğe yaptığım yama işe yaradı. <laughs>
Heyecanlı mısın? Bence börek çok güzel oldu ama tabii şöyle bir hata oldu. Yumurtayı hemen yapıp yemeniz lazım. Soğudu yazık çocuk.
Çocuk.
Ne yapıyor sabah sabah? Ben saçımı toplayayım lan doğru.
It's just a fucker and the part dance, ma, ma. Now look at this.
Fırat ne diyorsun?
It's just a gonna gonna make a dance. Hadi bakalım.
Öf.
Allah.
Börek güzel oldu gibi ha.
O börek biraz ince olmamış mı ya?
Birazcık şey, pörsüdü ama börek ama. Wow, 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 wow.
Evet.
Wow, look at this.
Bir böreğimin yorumunu yapalım.
İçinde maydanoz olmasa mükemmel. Bunu kesin sahurda yapın.
Bu normal
Vallahi billahi çok güzel. Ama bu hamurla deneyin. Baklava hamuruyla.
baklava börek hamuru yazıyordu da bu baklava hamuru çünkü ağzında hamur yok. Tek sorunu söyleyeyim mi aşkım?
Hı hı.
Birincisi çok tuzsuzmuş peynir.
Çok güzel.
Tuzsuz arkadaşlar. Ceyda gibi değilsiniz.
En güzeli.
İkincisi bu cancık bana çok kat oluyor abi pişmeyecek dedi.
Evet.
Bayağı kat olması lazımdı. Ağzına hiç yufka tadı gelmiyor senin yüzünden şu an.
Senin yüzünden oldu her şey, gördün mü? Daha yufkalı yapın.
Yufka tadı nasıl gerçekten?
Daha.
Bunu bir kişi yer yani, anlatabiliyor muyum?
Hı hı hı.
Çok az tuz koydurdu muhtemelen.
Mükemmel sağlıklı. Bunun yalnız patatesi muazzam.
Ya biz sağlıklı olmak istemiyoruz. Biz yemek yemek istiyoruz. Hayattan keyif almak istiyoruz. Anla artık bunu.
Geldim Hatay'dan sonra biliyor musunuz? Bursa'ya gittik.
Aa, kıyamam ya.
Döndük. Sabah ben pert.
Hmm.
Bağırsaklarım tamamen gitti. sekiz gün herhalde.
Lemur niye karıma bozuk İskender yedirdin?
Sen bozdun beni Lemur. yedi gün boyunca patates haşlamayı yiyebildim. Çok kötüydüm.
Bozuk İskender de.
Bu arada böyle deli gibi hastayken otele gittik. Otelde arkadaşlarımızı ağırladık.
Çekim yaptık. İzmir'e gittik.
Oteli çektik size.
<laughs>
Oradan İzmir'e gittik. İzmir'e vardığımızda artık düzelmişti.
Bir buçuk kilo verdim yaza giriş. <laughs> Allah sağlıkla kilo vermeyi nasip etsin. Tabii ki hiç hoş bir şey değil ama öyle birazcık hastalandım.
Benim çırpışım da harika olmuş bunu. Ne yazık ki bu cancık da yiyeceği için tabii ki de kapatmak zorundayız arkadaşlar.
Evet, güzel bir <clears throat> boğazımda kaldı. <laughs> Sahur için güzel bir tarif. Bence bunu kesin yaparsınız. Güzel tok da tutar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı sahurlar, güzel iftarlar, Ramazanlar.
Vallahi güzel videoydu. yirmi dakika. İlk defa herhalde şu Twitch'te yirmi dakikalık bir videoyu kesintisiz izledik. Güzel videoydu, like. Hoş.